Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Çat Çat Korna'nın ayar merkezinden saygı ve sevgilerimle. iki bin yedi model Kia Sorento aracımız. X bir firmada birkaç işlem yapılmış. Kalorifer peteği ısıtmıyor şikayetiyle geldi. Petek temizliği yapılmış. Çift yönlendirme dijital klima aracımız. Sol nözül on yedi santigrat derece, on sekiz santigrat derece. Sağ nözül on dokuz santigrat derece. Sağ nözül yirmi yedi. Yolcu tarafı dış nözül yirmi beş, pardon, yirmi dört yirmi beş santigrat derece. Gerekli işlemler yapılıp aracımızın kalorifer peteği detaylı bir temizlik yapılıp araç sahibine aracımız teslim edilecektir. Siz de bizimle çalışmak istiyorsanız, bu tarz araçlarınız varsa, petek temizliği yaptırdığınız halde ısınmıyor ise işletmemizden randevu talep edip hizmet alabilirsiniz. Detayları konuşacağız. Bizi izlemeye devam edin kıymetli dostlar. Aracımızın peteğindeki bulunan kireç ve pas tortularını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen balçık yapmış bir durumda. Detaylı operasyonlarımızı yapıp siz değerli takipçilerimizle paylaşacağız işlem sonucunu. Kıymetli dostlar, iki bin yedi model çift yönlendirme Kia Sorento aracımızın kalorifer ısıtmama şikayetiyle alakalı aracımızın gerekli işlemlerini yaptık. Peteğini sökmeden detaylı temizlik yaptık. Genel sistem temizliği yaptık. Antifrizini koyduk. Araç sahibi Zeki abiye şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Sizin de bu tarz şikayetleriniz varsa araçlarınızla alakalı iletişim numarasından bizi arayarak randevu talep edebilirsiniz. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, dostça kalın.